Merhaba, Amerikan Hastanesi Doğum Öncesi Eğitimine hoş geldiniz. Ben Code Lotus Mindfulness Merkezi eğitmenlerinden Ferhan Altınok Demirağ. Bu dersimizde gebelikte mindfulness ve yoga uygulamalarının faydalarını konuşacağız. Mindfulness, bilinçli olarak dikkati açık, nazik, yargısız ve şefkatli bir şekilde yönlendirerek ortaya çıkan farkındalık. Hamilelik süresince yapılan yoga uygulamaları doğum sırasında da hem anne hem bebek üzerinde sakinleştirici ve yatıştırıcı etkileri bulunmaktadır. Yapılan bu pratikler sayesinde endorfin hormonlarının salgılanmasıyla beraber ağrı kesici etkisi de yer almaktadır. Aynı zamanda kortizol seviyesini düşürdüğü için daha sakin, daha huzurlu bir gebelik süreci geçirmeye de etkisi bulunmaktadır. Hamileliğinizin on ikinci haftasından itibaren doğuma kadar doktorunuzun tavsiyesiyle yapabileceğiniz bu uygulamalar sayesinde daha konforlu bir hamilelik süreci geçirebilirsiniz. Hamilelik boyunca oluşabilecek siyatik, ödem, omurga ağrıları, eklem ağrıları gibi problemleri hafifletir bu uygulamalar. Bunun yanı sıra anne ile bebek arasındaki bağın güçlenmesini sağlar. Aynı zamanda kan dolaşımını arttırır, varis oluşumunu engeller, nefes alımını rahatlatır ve hamilelikte yaşanabilecek uyku problemlerini rahatlatır. Grup çalışmalarıyla yapılan bu uygulamalar aynı zamanda hamileler için de sosyalleşme olanağı tanır. Şimdi sizlerle gün içerisinde günün dilediğiniz saatinde yapabileceğiniz kısa bir uygulama videosu paylaşacağız. Hazır olduğunuzda rahat bir yere oturup dilerseniz altınıza şöyle bir minder gibi bir yükselti alabilirsiniz. Dik oturmayı destekliyor. Onun ucuna doğru yerleşebilirsiniz. Eğer imkanınız yoksa sandalyede de oturabilirsiniz. Evet, hazır olduğunuzda kısa bir meditasyonla başlayacağız. Öncelikle rahat bir oturuşa geldikten sonra hazır hissettiğinizde gözlerinizi dilerseniz kapatabilirsiniz ya da bir noktayı seçip o noktaya odaklanabilirsiniz. Hazır olduğunuzda sol elinizi kalbinize, sağ elinizi karnınıza, bebeğinizin üzerine yerleştirin. Ve kuyruk sokumundan başın tepesine doğru hafif bir uzama hissini araştırarak dik bir oturuşta kalmayı araştırıyoruz. Rahat bir oturuşta olduğunuzdan emin olup biraz omuzlarınızı yumuşatabilir misiniz? Yere doğru ağırlaştırın, kulaklardan uzaklaşsın omuzlar.
Bedeninizin yerle olan temasını hissedin. Kalçanızın oturduğunuz yerle olan ilişkisini fark edin ve karnınızı fark edin. Rahat mı, gevşek mi, yoksa sıkışık mı? Ve elinizin altında belki bebeğinizin hareketlerini hissediyorsunuz. Burada biraz kalıp onunla iletişim kurmak için izin verin kendinize. Nefesiniz bugün nasıl? Rahat mı? Sıkışık mı? Gözlemleyin sadece. Ve yüz kaslarınıza getirin dikkatinizi. Çeneniz, ağzınız, dudaklarınız, tüm yüz bölgenizi gevşetmeyi araştırın. Gözlerinizin çevresi, kaşlarınızın ortası, alnınız. Gevşeyebilen her şey gevşemeye davet edilsin. Olabildiği kadar. Ve bugün bebeğiniz nasıl hissediyorsanız, daha mı hareketli, daha mı sakin? Ve şimdi hazır hissettiğinizde derin bir nefes alın. Dikkatinizi nefesinize yönlendirin ve nefesi boşaltırken bedeninizde nefesin yarattığı hareketi izleyin. Son bir nefes daha alalım. Derin bir nefes alıp nefesi boşaltın. Evet. Şimdi yavaş yavaş eller ağırlaşsın bacakların üzerine doğru, hatta dizlere. Gözleriniz kapalıysa açılabilir. Ve şimdi yavaş yavaş gövdeyle daireler çizmeye araştırın. Omuzlar serbest bir şekilde çok yavaş omurganızı hissederek bugün nasıl hissediyor sırtınız? Özellikle sabahları uyandığınızda bu hareketi yapabilirsiniz. Sabah daha katılaşmış olabiliyor beden. Ve diğer tarafa doğru akışkan bir şekilde omurganızın hareket etmesine izin verin.
Bedeninizden gelen çıtırtılar, sesler varsa onlara da kulak verin. Hep aynı yöne yaptıysanız diğer yöne doğru yapmayı araştırabilirsiniz. Ve başınız da serbest kalabilir mi bunu yaparken? Evet. Şimdi yavaş yavaş merkeze doğru getirin kendinizi. Elleri gövdenin iki yanına doğru alın. Avuç içleri karşıya bakacak şekilde nefes alırken kolları kaldırın, uzayın tavana doğru. Nefes verirken avuç içleri yere doğru ağırlaşıyor. Aldığınız nefesle yükselin. Nefes verirken yavaşça kollar nefes süresince inebilir mi? Aldığınız nefesle uzatın kolları gökyüzüne, nefes verirken eller gövdenin yanına. Ve şimdi bir sonraki nefesle elleri kaldırdığınızda kenetleyin, avuç içini tavana doğru çevirin, esnetin parmaklarınızı, bedeninizin sağını ve solunu. Evet, nasıl hissediyor bedeniniz? Ve şimdi nefes alıp tekrar tavana doğru uzayıp nefes verirken kuyruk sokumunun hareketiyle sırtı yuvarlayarak elleri ileriye doğru itin. Aldığınız nefesle yine leğen kemiğinin hareketiyle eller gökyüzüne doğru uzanıyor. Nefes verirken sırtı bir kedi gibi yuvarlayıp ellerle ileriye doğru itin. Aldığınız nefesle yükselin. Verdiğiniz nefesle yuvarlayın sırtınızı. Nefes alın, açılın. Nefes verin, kapın. Şimdi son kez tekrar eller yükseldiğinde nefes verirken elleri çözüp omuzları rahatlatın ve elleri yere getirin. Şimdi sağ avuç içinizi yere getirin, parmaklarınızı yayın. Nefes alırken sol kolu kaldırıp uzayıp tavana doğru, nefes verirken esnetin gövdenizi. Bunu yaparken sağ omuzu hafifçe geriye doğru davet edin. Ve nefes verirken bir daire çizerek tekrar nefes alıp gökyüzüne doğru kaldır kolu, nefes verirken indir. Kendi ritminizle nefes alırken açılın. Nefes verirken kapanın. Nefes al, açıl, ver, kapan. Şimdi yavaşça gel merkeze. Şimdi diğer taraf, sol elinizi yerleştirin avuç içinize. Nefes alırken sağ kolu kaldır, uza. Nefes verirken yavaşça bir daire çizer, çizerek gel başladığın yere. Al nefes, açıl, ver, kapan.
Nefes alırken gövdenizi hafifçe gökyüzüne doğru çevirebilirsiniz. Aldığınız nefesle açılın. Verdiğiniz nefesle kapanın. Son kez al nefes açıl, ver, kapan ve merkeze gel. Tekrar omuzları rahatlatın. Hazır olduğunuzda tekrar gözleri kapanmaya davet edin. Bu sizin için zor ise gözlerinizi bir noktaya odaklayabilirsiniz. Ve bu yaptığımız çok kısa uygulamanın bedeninizde yarattığı hisleri gözlemleyin. Yine bir eliniz kalbinize, diğer eliniz karnınıza, bebeğinizin üzerine gelsin. Biraz burada kendi nefesinizi takip ederek kalabilir misiniz? Nefesinizin bedeninizde yarattığı o ritmik hareketi fark edin. Şu an nasıl hissediyor bedeniniz? Gözlemleyin. Ve ne zaman ki hazır hissediyorsunuz, derin bir nefes alıp nefesi boşaltıp yavaşça gözlerinizi aralayabilirsiniz. Konforlu bir hamilelik süreci geçirmenizi ve bebeğinize sağlıkla kavuşmanızı diliyorum.